Smoke at, smoke at.
Smoke'lar söyle. Attım. Flash hazır.
Attım.
A flash.
Attım. Gel. Lord hazır.
Pillar ve pillar, pillar ve varil.
X sol.
Lord attım.
Öldü.
Stevie geldi.
Biraz freeze no boys. Biraz freeze. Biraz freeze boys. Ölmeyin ölmeyin.
Yes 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 yes.
Geri çıktım.
Adam koşacağım şu an. Bir zone alacağım. üç beyler şu an. Dönebilirseniz dönün bence.
dört B hatta. üç tane şeyde.
Yes yes. Ben direkt koşacağım uzundan.
Üp. Short mu dedim? Bir yer duydum ama. Geliyorum sana doğru Engin ben biraz.
Ben önden oynuyorum bro şu an. Risk alıyorum.
Dibine gireyim de.
Koşmayın şu an, gelin.
Tamam tamam gelmiyorum. Şu an daha yeni. Go. Golden bende. Golden bende. Bankadan kuracak adam herhalde.
Uzunu bakacağım.
Yürüyorum.
Bak uzuna.
Uzun da.
Kursana. Kur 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 kur.
Kanka geldi. Vuruyorum.
Oğlum City kapalı lan.
Sıkıntı değil.
Sus.
City.
O zaman ha, söyle.
Ee, balon molotofunu at Engin. Şey Özgür. Engin.
Ben atarım.
A, tamam olur, o da olur. Tamam sen beni koru o zaman, ben bana birkaç tane flash at, ben balon arkasından pick atayım, sonra orada pusayım, flash pick anti oynayayım.
Ben atarım. Tamam.
Tamam.
Balon molo flash istiyorsun değil mi? Hızlı.
Yes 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 yes.
Evet.
Tamam sen.
Kanka ben biraz pasif oynuyorum.
Ben de pasif.
Görmedim. Görmüyorum. Under da görmüyorum. Pusu.
Long'u bıraktım, geliyorum yanınıza.
Eko olabilir adamlar şu an.
Altını yakayım mı Ali? İstiyor mu?
Yak abi.
Hazır mı?
Double yapalım yak.
Attım.
Long'a dikkat beyler.
Çok müthiş yakamadım Ali.
Yakamadım. Ben kolektör temizleyeceğim senden.
Ben grafiti dikkat et de arkandan ölme.
Temize tamam.
Flash yok, dikkat et. Uzun bıraktın mı?
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bıraktım bıraktım uzunu. Banana'ya geçeceğim bir. Yavaş yavaş bananayı searchleyeceğim.
Es yavaş git vur.
Grafiti yok.
Caner bomba sende late'te.
Tamam, geleceğim.
Alırsın. Bir evde stack'talar ya. Canı biraz arattıracağım A'ya.
Biraz bekleyin de siz.
Yes.
Aynen bakacağım.
Kanka Golden Molden kimse görmüyorum. Zıplayan da yok Can.
C dört alıp geliyorum.
Burada adamlar. Burada.
Geliyor üstüne kalabalık.
B'ye gidin, B'ye git.
İkisi de ikisi de. Bir tuvalet bir grafiti.
Tuvalet parti yaparsın
Sen bence sen...
Ha siz B'ye triple nade.
benim Jer move gibi.
Okey okey.
Hı hı.
Okey. All good.
Timingle.
Ben A'ya atacağız sandım. Sorry.
Yaktım şurada.
Kanka.
Say.
üç, iki, bir, go.
Hazır mı? Öldü.
Nice oğlum.
Tamam dön şimdi kanka.
Tamam, şu an smoke var.
Ee, bir smoke lazım makas smoke için.
Ben al sana verdim.
Bir flash da lazım bana Caner.
Al sana verdim.
Beyler late
Flash vereceğim.
P dördü verdim.
oynayacağım ha ben.
Ben kontak çıkacağım. Benim peşimden gel.
Yes.
Tamam.
Sen de git Özgür. Bombayı al.
Trade desen beni tam çok tatlı olur sadece.
Ver.
Başka şey değil.
Engine istiyor mu?
Ya short yok bizde, haberiniz olsun.
No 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 no.
Ali dikkat et.
Yes.
Solunuza bakıyorum.
Bak belki döndürürüm tamam mı? Bomba girmesin.
Full pasif.
O, North hazır makas smoke.
Hayır bekle. Bekle. At at.
North attım
Adam
Side smoke at.
bir. North attım iki.
Adam bir tane A B C bir su. Bir A B C bir su kanka.
Gel.
Körüm.
Bir A B C bir su.
Kuracağım direkt.
A B C suyuna geldim.
Smoke'un içine kurdum.
Ha su yok. C T'yi yaktım.
Abi A B C dip yakabilirsin. Okey.
Tam C T'yi yaktım, sıkıntı yok.
Tamam.
Yanıyor adam.
Headshot'tayım.
Heaven'a bakan. Özgür Heaven'ı al.
Ben
Arka gelmedi.
Kanka bakıyorum ben. Smoke var.
Gelemez gelemez.
Galiba oynamıyorlar diye düşünüyorum.
Oynamayacağız zaten kanka adamlar da. Ali sana geleceğim kanka.
İlk sağlam. Nice buydu.
Engin şey diyeceğim sana.
Caner beni bir bloklama bro.
Pasif yapabilir miyiz round başında? Bir sana bir tane ekstra flash vereyim.
Tutarım. Ver.
Tamam.
Nate'le açıp bakacağım bir karşı tarafa ben.
Ama teksin ha.
Tamam tamam sıkıntı yok. Atmıyor. Başka bir plan var.
Monster Smoke failledi. Monster Smoke failledi. A P sevdi değil mi?
Kanka burada evet serileri de burada da başka bir şey var gibi.
Görüm. Monster push bir şey. Monster push bir şey.
Aynen motor push evet.
Geldim.
Yok. Monster pick var sadece, bir şey yok.
Geldim oğlum.
Smoke attım bir tane.
Geldim ben de geldim ben de geldim.
Short öldü.
İki tane de.
Bir tane daha var. İki Monster.
iki monster. iki monster.
Tamam tamam chill, chill, bir şey yok. Kanka ben T-spawn'dayım şu an. Adamlar yine smoke attılar. Karşıya bakıyorum şu
Ortada attılar.
Aynen.
an C dörtle.
Kapıdan base gösterme Ali.
Ses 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 önünde adam önünde.
Ki.
Benim partım partım var beyler orayı bitirdikten sonra.
Şşt, vuracak Can. Sakin sakin. Can vuracak bir tane, hazır olun be.
Yes yes yes.
Nice.
Yürüsene de.
Ali sen de
Gel box yanıma. Gel elden yaparsın. Gel önüme geç.
Geldim. Yakıyorum.
Bekliyorum.
Burası değil mi?
Pillar pillar.
No no pillar. Nice öldü.
Öldü.
Kanka adam A P C.
A W P C.
Smoke attım.
Kanka smoke attım.
İkimiz attık. Tamam sen şurada bak kanka ben safe kurayım.
Short'una bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Sağdan yürüyeceğim ben sıkıntı yok.
Bıraktım short'unu.
Nice bravo box.
Nice oğlum. Atsana kanka.
hazır.
At kanka.
Taş attım.
Ona flash atıyor. Ya bu ne yapıyor ya? Bak burada bak tipe baksana kanka adamın.
Nice. Şu an North atsana bir tane.
Ben şu an longa bakıyorum.
Ben yaklaşıyorum aya şu an.
Özgür North.
Attım.
Peşinden geliyorum.
Ben de yaklaşacağım.
Böyle B boş gibi.
Tamam.
Gelin gelin gelin.
Go under'dan beraber.
Bundan koşacağım.
Sudalar sudalar. Öpür smoke attım bir tane.
Ben A P... Arkan öldü Ali.
Nice.
Kanka ben full pusacağım.
Al.
Burada A P var.
Yes yes.
Bro siz ikiniz kalın, biz üç dört serim.
Kanka bekleyin biraz bak, çok uzak gitmeyin.
Tamam tamam buradayım ben.
Long öldü.
Nice bırak bana şimdi. O da bu A P C büyük ihtimal burada gravitydeyse bıçak atacağım
Ben A P C'yi
Snow,
olursa.
vurdum oğlum.
şu snow
Tamam.
B on bir.
kaldı beyler.
Özgür. Atabilirsin Engin.
Yokum.
Senin zaman. Engin Engin pardon yanlış söyledim.
Bekle bekle. Biraz late oldu, smoke attım.
Kapıyı kıramadı.
Sorun yok. Sorun yok.
Konda biri.
Mola attı.
Tuvalette geri kaçıyor.
Basıyor Ali.
Kon olabilir mi?
Can bir flash da eklersin lan.
Aa short boost mu lan o?
Bekleyeceğim kanka bekle.
Basıyor.
Bakacağım chill chill.
Kon boş. Tamam
A
No, hiçbir şeyiniz
geçebilirse
B C'ne bakıyorum
yok.
olur.
sol Ali.
Hiçbir şeyiniz yok.
Yes yes.
Clear yapıp döneceğim.
A B C bakıyorum headshot.
Aha. Tepemden gelip beni vurmasın Cer.
Geldim geldim.
A W P C yok.
Buz buz buz. Bu city.
Tamam bırak bırak bırak. Ses ver bana.
Senin kontakta çıkacağım.
Yes.
O da orada.
Körüm lan. Nice!
Nice oğlum.
Nice nice.
Çok iyi beyler. Biraz
Nice oğlum Ali.
Close close.
az, az panik yapalım please bro.
Aferin lan sana.
Ben iyiydim biliyor musun?
Ha?
Geçen yok. Geçen kimseyi görmedim beyler.
Körüm.
Görüm.
Çekiyorum.
Geldim oğlum.
Çektim monster körüm.
İki bir de iki geldi.
Körüm iki.
Full körüm.
İki su.
Nice oğlum.
Bir atayım. Tight var.
Da.
Dildo ölü, dildo.
Kay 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 kay.
Nice!
Nice!
Ö, geçti adam geçti Engin. Dur kaçsana kaçsana.
On sağda adam. Ayağını görüp basacağım birazdan.
Ben longu kapatacağım, sen burada kal kalabilirsin. Belki adamlar salak gibi yürürler kanka.
Balon
On yürür beyler.
Kapı oynuyor hızlı.
flash pick yaptı kanka. Hızlı geliyor.
Balon mu? Okay, tamam.
Çıktım buradan. Yes.
Monster on can. On...
Tuvalet smoke geldi şu an Can.
Tuvalet ben de sen bana tutsana. Ben çok tutacağım tuvaletten bro.
Bak Monster'a dikkat et.
Ha?
Hala Monster'da beyler. Ses ses ara T-spawn'da biri Monster. Ondan A execute olamaz.
Tamam mı? Sana bizi geri attı işte. Balondan var pik attılar ama oğlum arkasından.
Uzun kapı.
Yok yok bakıyorum ben.
Smoke isteyeceğim öyle bekle.
Bakıyorum bro.
Yes.
Görürsem.
Chicken short chicken. Kanal gibi.
Körüm.
Yok Monster.
Aa beyler.
A var.
Ya blokladım.
Geldi öldü bir.
Flash attım tepenize. Bom.
Flash attım kör olma. Attım flash. Ölmeyin.
Kör değil adam tuvaletin önündeymiş. Nice, o da orada sağda.
Bir tane. İnşallah A W P.
Oğlum sen B falan diyorsun. Ben uçan şeyler görüyorum adamına koyayım.
A bağırıyorum.
A'ya demek istiyor da.
Cloud nine bağırıyorum. Cloud nine, Cloud nine A. Beyler yakın o. Double molly gelecek.
Yo yo bir tane daha atacak. Ondan sonra kayarsın önümden Jer.
Yes.
Emin misiniz oğlum? Attı attı attı.
Yes yes. Ben kayacağım tamam mı?
Tamam geliyorum ben de. ge-
Balon balon balon.
Kayacağım, gelin kon. Gelin kon. üç.
Kay.
Go.
Kay.
Sağda.
Kaçtı
Kaçıyor.
Tamam bekle bekle bekle.
kaçtı. Duydum.
Kaçtı.
Geri dönelim beye.
Smoke atacağım.
Beye geri dönelim.
Geldi arkamız.
Balon da vardı ama.
B reaksiyon vermiyor şu an. Reaksiyon vermiyor B ya.
Gelecek gelecek bey.
Andra yukarı çıktı adam.
Varilde yatıyorum.
Gelecek şu an.
Duymuyorum hala hiçbir şey. Geliyor. Monster önüme flash at.
Attım.
Bekledim kanka.
Monster
Sana bakıyorum.
Short.
Bırak çıksın.
Short biri.
Dildo short. Under bir önü biri de.
Ses ses. Short çıktı.
Çıktı çıktı çıktı.
Geldim oğlum. Nice hadi.
Monster last.
Neresi? Direkt buz yapalım mı?
Tek adam yanıyor, bayağı yandı.
Ne yapalım? Gel bakalım sessiz sessiz. Bassın bir. Sen önüne bak.
A W P alabilir.
Neyse sıkıntı yok.
Bakıyorum önümüze kanka.
Yerde M dört'üm var sana Özgür sağda.
Kapatacağım ay komple kanka ben.
Tamam. Sen, yeah, sen gelmeden oynamayacağım.
Basarsa da geleceğim heaven'dan yakacağım direkt.
Yes, bekleyeceğim. Duymuyorum halen. Burada.
on.
Evet bebe.
Side'a smoke attı. Gelmeni bekliyorum.
Kuruyor.
Vuruyor.
Sola doğru kuruyor.
Gel
Sola kurdu.
Aynen smoke'un içinde galiba.
Özgür çıkalım beraber. Özgür.
Kaçtı gibi.
Monster'a geçti kanka. Bir zıpladım sola.
Soldan, soldan gelsene Özgür okla. Gel, çabuk kanka.
Yes.
No kill boys.
Smoke'ta yürüyecek adam. Samon sağına bak, yürüyorum ben şu an. Kesin o smoke'un içinde falan o. Smoke'u orada attım.
Basacağım bir.
Box götüm gözüm otur. Nice.
Nice!
A P aldım kanka ben.
Aldım.
Keleş alsana.
Kanka ben de ben de C T spawn'a bıraktım A P'yi. Dikkat edelim bu round.
Yes, adamlarda para yok dedi gibi.
Tamam ben <clears throat> T-Sers'i yakacağım.
Güzel nade ver bana.
Adamlara para var kanka. İki tane üstü aldılar. Artık C dört kurdu şu an adamlar.
C dördü kurdu artı. Evet adam beyler.
Sen parti yap, ben T-Sers'i yakacağım şu an.
Para var, az para.
Uçuyor be bir şey.
Orada maç.
Yakın adam yakın. Pik yaptı short.
Kanka ben bir gidiyorum. Sen takılsana Özgür. Sana smoke da vereceğim oğlum.
Tamam. Ver kanka bana smoke.
Lan Andrew clear yapıyor adamlar beyler.
Kör olmayacak, kör olmayacak.
Beyler Ziste bir tane atıyorum ya bundan şimdi geliyorum.
At. Bu olabilir ha.
Yok şu an. Monster
Atamadım
O evet bomba
bir.
amına koyayım.
görüyorum short. İki short.
Gördüm aşağı düştü. Kafasını gördüm.
Anti karigan kaldım.
Monster flash isteyebilir miyim later?
Ben bir tane flash attım şorta, ben göreceğim kendim kontak beyler şorta.
Diğer şu an değil.
Yazır.
Long görmedim kimseyi.
Dört atmadım.
Caner bunu Monster'a atsana.
Sessiz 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 sessiz. Kanka gelin dört tane A hemen regres yapalım, okey?
Direkt.
Yapalım.
Öndeler ha. Ben direkt uzuna bakacağım.
Short'a smoke at bir şey yap lan orada. Ya da Stevie mid'e at.
Aynen short'a atarsın sen.
Tuvalete bakıyorum beyler sadece şu an.
Ali beni köşe... Ben geçmeyeyim oraya la.
Geç geç abi geç.
Özgür belki.
Monster short bir şey.
B gibi.
Daha var site.
Dante boost.
Bus.
Site'sa her şey.
Benim busta keleşim var.
Stevie smoke var şu an.
En sol.
Yanınıza geliyorum.
Vuramadım.
A W P short bakıyor.
Oraya bak Box, short'a bak.
Okey.
Nice.
Öldü.
Bir daha bir daha busla, bir daha busla, bir daha busla Ali, iki tane su vuracağım, bir daha busla.
Planter var.
E, bir daha ileri git, ileri git Ali.
Burada. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Box direkt aşağıda pitte.
Nice. Box önden. Box önden go.
Nice.
Go go go.
Go, go Ali.
Kitty.
Görme. Ö, site.
elli H
Özgür'de kit var.
Hay.
P, elli H P.
Nice!
Caner varildeyim.
Tamam. Öylesine bastım.
Alon kaldı adam. Beyler adamlar Cloud nine yapacak muhtemelen.
Beyler ben üç A yes yes yes.
Gel, gelsene Ali.
Özgür, Taylo yapalım, Özgür, Taylo.
Smoke'a oturacağız. Gel.
Gel kanka, gel.
Monster'a gel.
Dur geliyor.
Mid öldü.
No.
Daha var A kalabalık.
Adamlar A'da, adamlar A'da.
Tam
Uzun benim.
Geldi.
pushlamayacağım, pushlamayacağım.
Tamam. Ben pushlayacağım, sen kal. Tamam.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Biraz bas, mermi at.
Neydi atayım mı içine? Açayım mı senin için?
Vallahi çok iyi olur. Açsana kanka.
Bekle. Aç.
Beyler monster boş.
Açtım.
Burada adamlar ya.
Caner dön.
Körüm.
Banana.
Tuvalet yakın.
Oynuyorlar mı?
Ya, geldi adamlar.
Bırak bana.
Oynadım ben.
Nice!